Selam, videoya hoş geldiniz. Bugün size üç dakika içerisinde Cold Brew'in nasıl yapılabileceğini hızlı biçimde anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Ben Mehmet Efendi'nin Kolombiya filtre kahvesini kullanacağım. Daha önceden bunu içtim ve tadı gerçekten de hoşuma gitti. Öncelikle bir cam şişeye ihtiyacınız var. Kaç porsiyonluk hazırlayacağınız size kalmış. Örneğin bir French press'te filtre kahve hazırlarken kaç kaşık atıyorsanız ve kaç porsiyonluk hazırlıyorsanız ona göre atınız. Örneğin ben bir filtre kahve hazırlayacağım zaman French press'in içerisine iki tatlı kaşığı atıyorum ve ben de bu porsiyona göre hazırladım. Toplam beş porsiyonluk. on tatlı kaşığı atıyorum. Zaten sağ üstte kafein değerleri yazıyor. İsteyenler için bunlara bakabilirsiniz. Ve kalan kahveyi de kavanoza geri kaldırıyorum. Bu arada size ufak bir tüyo vereyim. Eğer kahvenizin acı veya bayat olmasını istemiyorsanız kavanozun içine birkaç tane küp şeker atabilirsiniz. Bu sayede kahve bayatlamayacaktır. Geri kalan kahveyi kaldırırken arka tarafta suyu hazırlamayı unutmayın. Kaç porsiyonluk hazırladığınıza göre değişecek. Şimdi ben yine de size doğru bilgi vermek açısından gram olarak tarttım ve, ve yazdığım değerlerle aynı gramlar çıktı. Temiz çalışmayı unutmayın bu arada. Şimdi suyumuzu alıyoruz ve boşaltmaya başlıyoruz. Ne kadar su alırsa o kadar doldurmak istediğinize göre değişir. Örneğin daha hafif bir filtre kahve yapmak istiyorsanız çok su, daha yoğun ve bol kafein istiyorsanız daha az su koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Eğer şişenizin ağzı darsa büyük ihtimal yukarıda toplanacaktır filtre kahve. Bunu unutmayın. Arada sırada karıştırarak bileşenlerin daha iyi karışmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bir peçete veya havlu yardımıyla bu şişenin üst tarafını kapatacağız. Hem hafiften hava almasını hem de içerisine bir şeylerin düşmesini engelleyeceğiz. Bu sayede daha yoğun ve daha güzel bir filtre kahve elde etmiş olacağız Cold Brew adına. Kenarlarının çok fazla açık olmamasına dikkat edin. Zaten üstten alması gereken havayı alacaktır. Böyle kapatmadan önce kontrol edin. Buzdolabına koyuyoruz ve tam yirmi dört saat sonra hemen geleceğim. yirmi dört saat geçti ve şimdi de filtre kahvemizi buzdolabından alalım. Şu renge bakın, gerçekten de harika olmuş. İşte istediğimiz renk bu. İstediğiniz yoğunluğa göre değişebilir tabii ki. Şimdi bunu süzmemiz gerekiyor çünkü içerisinde çok fazla kahve tortusu var. Filtre kahve kağıdı ya da French press kullanabilirsiniz. Ben filtre kahve kağıdı kullanacağım. Daha sonra French press'ten geçireceğim. Ağzıma filtre kahvenin o tozlarının gelmesini çok fazla sevmiyorum. Size kalmış bir durum tabii ki. Şişenin içindeki bütün cold brew için bunu uygulayacağız, süzeceğiz. Kağıt gerçekten de süzme konusunda daha başarılı. Daha sonra hepsini süzdükten sonra o şişeyi tekrar yıkayıp içine geri boşaltabilirsiniz kalan cold brew'i. İstediğiniz zaman da çıkartıp içersiniz. Bu videonun başındaki şişe ve bu renge geldi. Gerçekten de harika oldu rengi. Tam istediğimiz gibi. Şişenin üzerine logomuzu ve markamızı da bastığımıza göre olay bu kadar. Bitti. Şimdi istediğiniz gibi kütüphaneye götürün, işinize götürün, okula götürün, size kalmış. İstenilen her yere götürebilir. Soğuk tutmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olabilir, like atabilir ve yorumlara yazabilirsiniz. Geri bildirimlerinizi önemsiyorum. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Afiyet olsun.